Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün yapay zeka destekli bir başka hisse analiz videosuyla karşınızdayım ve bugün geçtiğimiz günlerde portföyüme ilk kez eklediğim ve dünyanın en başarılı yatırımcısı olarak gösterilen Warren Buffett'ın da portföyünde bulunan bir hisse olan ve dünyanın en büyük petrol ve doğalgaz şirketlerinden biri olan Chevron'un analizini A'dan Z'ye sizinle paylaşarak her zaman olduğu gibi yatırımcılık maceranızda size yardımcı olmaya çalışacağım. Eğer kanalda bunun gibi yaptığım yapay zeka destekli hisse analizi videolarını beğeniyorsanız lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bunun dışında da birazdan izleyeceğiniz InvestingPro'nun yapay zeka destekli platformuna da indirimli bir şekilde ulaşmak istiyorsanız aşağıdaki indirim kodumu kullanarak bir an önce siz de yapay zeka ile yatırımcılık maceranızda güçlü bir şekilde devam edebilirsiniz arkadaşlar diyelim ve şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim.
InvestingPro'da Chevron'un profiline baktığımız zaman öncelikle göze çarpan ilk şey şirketin günümüzde yüz seksen altı dolarlık birim fiyattan işlem görmesinin aslında şirketin adil değerinin yaklaşık yüzde yirmi sekiz daha altında olduğunu ve şirketin de bu fiyatların yüzde yirmi sekiz daha yukarı bir seviyede adil değere sahip olduğunu gösteriyor. Ve gelin şimdi hep beraber niye Chevron hissesinin benim de radarımda olduğunu ve benim de portföyüme yeni eklediğimi ve özellikle İran ve İsrail arasında yaşanan bu sosyopolitik gerilim ve bu Orta Doğu'daki petrol sektörünün ve fiyatlarının da etkilenmesinin çok aşikar olduğunu göz önüne aldığımız zaman neden Chevron'un şu an yatırım yapmak için çok mantıklı bir hisse olabileceği üzerine konuşalım. Arkadaşlar öncelikle hissenin arkasındaki Chevron şirketinin ne yaptığı üzerine birazcık konuşursak, Chevron Amerika ve dünyadaki en büyük e, petrol ve doğalgaz üreticilerinden bir tanesidir. Ve aynı zamanda dünyanın en başarılı yatırımcısı olarak gösterilen Warren Buffett'ın da portföyünde uzun süredir bulunan şirketlerden bir tanesidir. Oldukça yüksek seviyede temettü ödemesi yapmasının yanı sıra da yıllar yılı özellikle bu yeşil enerjiye dönüşün birazcık daha yavaşlaması ve Amerika'da da Donald Trump'ın başa geçmesiyle de petrol ve doğalgaz şirketlerinin birazcık daha fiyatlarının artacağını öngördüğümüz zaman da Chevron da bu doğalgaz ve petrol şirketlerinin arasında en kaliteli şirketlerden biri olarak öne çıktığı için benim de açıkçası radarımda olan hisselerden bir tanesiydi. Sol tarafta şirket profilinin altındaki metriklere bakarsak yapay zeka bize bazı önemli değerleri öne çıkarıyor. Bunlardan bir tanesi şirketin yönetiminin agresif bir şekilde hisselerini geri satın alması. Hisselerin geri satın alması arkadaşlar her zaman elde kalan halka arz edilmiş hisselerin değerlerini birazcık daha arttıracağı için de hisselerini geri satın alan şirketler ve bunu alışkanlık haline getiren şirketlerin çoğu da hisse başına karlarını arttırabileceği için de doğal olarak hisse senedi fiyatlarını yükseltebiliyorlar. Bu açıkçası oldukça ilgi çekici bir metrik. Bunun dışında şirkete sadece temettüsü için yatırım yapmak istiyorsanız da şirketin otuz yedi senedir temettülerini üst üste her yıl yükselterek ödediğini de görüyoruz. Şirketi geçebilen açıkçası tek şirketin ExxonMobil olması da ilgi çekici. Ama denk şirketlerin ortalamasına baktığımız zaman zaten petrol ve doğalgaz şirketleri çok fazla büyüyen sektörler olmadığı için ve daha fazla günümüzde operasyonlarını sürdürüp Fiyatlandırma gücüyle ve petrol fiyatlarına göre para kazanabilen şirketler olduğu için de serbest nakit akışında kalan paraların çoğunluğunu yatırımcılarıyla paylaşmaları da beni çok fazla şaşırtmıyor. O yüzden güzel bir sektör eğer temettü için yatırım yapıyorsanız ve Chevron da bu sektördeki açıkçası en başarılı ve en güvenilir temettü şirketlerinden bir tanesi olarak öne çıkıyor. Şirketin bir tane kırmızı metriği on bir tane borsa analisti yaklaşan dönemdeki kazanç beklentilerinin aşağı yönde olacağı yönünde. Ancak ben İsrail ve İran arasındaki bu son dönemdeki gerginlik petrol fiyatlarına ciddi bir şekilde yansırsa ve özellikle bu gerginlik birazcık daha devam ederse açıkçası bunun aşağı yönde olmayacağı görüşündeyim. Biraz aşağı indiğimiz zaman şirketin büyüklüğünü göze alırsak petrol ve doğalgaz hisseleri arasında da oldukça büyük bir yerinin olduğunu görüyoruz. ExxonMobil Chevron'dan birazcık daha büyük bir firma olsa da Warren Buffett'ın portföyünde olması ve ExxonMobil oranla günümüzde daha potansiyelli bir adil değere sahip olması nedeniyle de Chevron açıkçası daha küçük olsa da benim ilgimi birazcık daha çeken bir firma. Bunun altına indiğimiz zaman yapay zeka bize Chevron'un nakit akışlarının faiz giderlerini karşılamaya yetecek seviyede olduğunu gösteriyor ki bu da özellikle borçlanarak büyümek zorunda kalan bazı endüstrilerden bir tanesi olduğu için petrol ve doğalgaz firmalarının özellikle temettüleri için yatırım yapıyorsanız bu faiz giderlerinin karşılamasına yetmesi de bu temettülerin nakit akışından yıllar yılı arttırarak ödenebileceğini ve kesintisiz bir şekilde ödenebileceğinin potansiyelini bize gösteriyor. Bunun dışında şirket üst üste elli beş yıldır temettülerini kesintisiz bir şekilde ödüyor ve üst üste otuz yedi yıldır da demin belirttiğim gibi yükselterek ödüyor. Yani inanılmaz bir temettü kültürüne sahip bir şirket. Bunun dışında şirketin borç seviyesine baktığımız zaman şirket her ne kadar büyük bir firma olsa da rakiplerine oranla borç seviyesi çok daha düşük bir durumda. Yani bu da özellikle şirketin gelecekte daha fazla nakitini şirketi büyütmek veya nakit havuzunu yatırımcılarına temettü olarak paylaşmak istemesi üzerine de şirkete güzel bir olasılık sağlıyor. Veya bunun tam tersi yarın öbür gün bir kıyamet senaryosu yaşanırsa ve Chevron için petrol fiyatları çakıldıktan sonra para kazanma şansları oldukça düşerse de borçlarını güzel bir şekilde kapatabilecek durumda olduğu için şirket açıkçası pek fazla sıkıntıya girmeyecek gibi görünüyor. Bunun dışında analistler şirketin bu yılda karlı olmasını bekliyor ve şirket de son geçtiğimiz on iki ayı karlı bir şekilde kapatabilmiş durumda. Şimdi birazcık aşağı inip şirketin fiyat geçmişine konsantre olursak da şirket son beş yıllık süreçte hisse fiyatını tam iki katına çıkarabilmiş dolar bazlı olarak. Bu da iki katına çıkarabilmesine ek olarak yıllık yüzde dört ila yüzde altı arasında da temettü ödemesi yapması şirketin son beş yıllık süreçte aşağı yukarı yüzde yirmi iki yirmi üç bandında her yıl yatırımcılarına ortalama bir getiri sunduğunu gösteriyor ki bu da açıkçası özellikle son beş yıllık süreçte koronavirüs ekonomisini başımızdan geldi geçti. Bunun dışında sosyopolitik konumda Avrupa içinde savaş, Orta Doğu'da savaş gibi birçok sorunla karşı karşıya kaldık. Bunun dışında tarihi enflasyon seviyeleri ve tarihi hızlı bir şekilde faizlerin arttırımını gördük ve tüm bu yaşanan gelişmelere rağmen Chevron'un beş yıllık süreçte bu kadar güzel bir şekilde fiyatını arttırması da şirketin ne kadar aslında güçlü olduğunu ve uzun vadede de güzel bir seçenek olduğunu bize gösterebiliyor arkadaşlar. Sağ tarafa baktığımız zaman Yapay zeka mali durumu olarak Chevron'a üç puanı notlamış. üç puan da bize çok iyi bir performans olarak görünüyor. Şimdi gelin birazcık daha şirketin finansal tablolarına bakarak bu mali durumun desteklenip desteklenmediği üzerine fikirlerimi paylaşayım. Öncelikle şirketin temettülerine tıkladığımız zaman şirketin temettü dağıtım oranının yüzde yetmiş beş oranında olduğunu görüyoruz. Ben kişisel olarak şirketin hisse fiyatlarının çok hızlı bir şekilde artmasını beklemeyen bir yatırımcıysanız ve şirkete çoğunlukla yüksek bir temettü almak ve düzenli ve güvenilir bir temettü almak için yatırım yapıyorsanız da bu yüzde yetmiş beşlik ödeme oranı bence sınırda diyebiliriz. Yani şirket eğer satışları ve performansı bu sene gibi veya geçtiğimiz sene gibi ilerlemeye devam ederse de temettülerini hem arttırabilir hem de kesintisiz ödemeye devam edebilir. Ama bu ödeme oranı yüzde seksenlerin, seksen beşlerin üzerine çıktığı zaman temettü sürekliliği açısından birazcık daha yakından takip etmemiz gerekiyor diyebiliriz. Ama Chevron'a baktığımız zaman bu güzel bir sınırı da izliyor. Bunun dışında şirketin günümüzde yüzde dört nokta yedilik bir temettü verimi vardır ve yılda dört kere olmak üzere her çeyrekte ödemektedir. Burada aşağıda da ne zaman temettüleri satın almanız gerektiğini de görebilirsiniz. Sağ tarafa baktığımız zaman şirketin son on yılda temettülerini hisse başına ne kadar hızlı bir şekilde arttırdığını da görebiliyoruz. Bu da özellikle enflasyon etkisinden korunmak istiyorsanız ve özellikle elinizde dolarla işlem gören temettü hisseleri barındırıyorsanız hem hisselerin temettülerini her geçen yıl arttırması hem de lirada oluşan devalüasyon birkaç yıl daha devam ederse size çifte getiri sağlayabilecektir. Chevron da bu alanda gerçekten size iyi bir para kazandıran şirketlerden bir tanesi olabilir. Şirketin finansallarına tıkladığımız zaman şirketin son beş yıllık süreçte özellikle son dört yılda gelirini güzel bir şekilde stabil bir seviyeye çektiğini görebiliyoruz. iki bin yirmi ila yirmi dört arasında da neredeyse iki katı bir artış olduğunu görüyoruz ki bu oldukça güzel bir grafik. Bunun dışında şirketin brüt kar marjının stabil bir seviyede ilerlediğini görüyoruz. Hatta birazcık kar marjından yediğini görebiliyorum geçtiğimiz iki bin yirmi ila iki bin yirmi iki yılları arasında. Ama yirmi üç yirmi dört yıllarında güzel bir düzelme görmek mümkün. Bu da petrol fiyatları ve tabii ki de şirketin gelir maliyetlerini nasıl yönettiği üzerine bize bir fikir veriyor. Ama bu da endüstride ne olursa olsun yüzde kırklık bir marj bu kadar piyasanın oynak olduğu ve borçlanmayla büyümek zorunda kalan rafineri şirketleri için bence sağlıklı ve sürdürülebilir bir kar marjıdır. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman şirketin FAVÖK'üne bakabiliriz. Şirketin FAVÖK'ü de son geçtiğimiz yıllarda on üç milyar dolardan yaklaşık kırk milyar dolar seviyelerine kadar yükselmiş durumda. Yani düz bir grafik çizdiğimizde gerçekten yükselen bir grafik görebiliyoruz. Ancak tabii ki de iki bin yirmi iki yılındaki o yüksek gelirlerin de günümüzde yaşanmadığı da oldukça mümkün. Ama demin de belirttiğim gibi Orta Doğu'daki bu kriz devam ederse ve petrol fiyatları fırlarsa Chevron kesinlikle iki bin yirmi iki seviyesindeki FAVÖK'ü de rahat bir şekilde geçebileceğine inandığım şirketlerden bir tanesi. Şimdi yukarı tekrar dönüp şirketin bilançosuna göz attığımız zaman şirketin dönen varlıklarının güzel bir şekilde arttığını görebiliyoruz. Bunun dışında şirketin toplam mal varlığının her ne olursa olsun, yani petrol fiyatları düşse de çıksa da stabil bir seviyede yıllar yılı arttırdığını görebiliyoruz. Şirketin cari borçlarına baktığımız zaman bunların da arttığını görüyoruz. Ama varlıkları borçlarının çok daha yüksek seviyesinde ve şirketin bu toplam cari borçlarının çoğunluğunda uzun vadeli borçlardan oluşması da açıkçası bize birazcık nefes aldırabiliyor.
Bunun dışında şirketin toplam borç seviyesine baktığımız zaman da yıllar yılı toplam borç seviyesini Chevron güzel bir şekilde azaltabilmiş durumda. Zaten demin hissenin genel bakışına baktığımızda da hissenin ne kadar kendi endüstrisinde işlem gören şirketlere oranla güzel bir borç seviyesinde olduğunu ve aynı zamanda temettü dağıtım oranının da sürdürülebilir olduğunu konuşmuştuk. Bu da açıkçası gayet güzel yeşil ışık yakan bir metriktir arkadaşlar. En son şirketin değerleme oranlarına baktığımız zaman şirketin piyasa değerinin FAVÖK'üne oranının gittikçe düştüğünü görüyoruz ki bu fiyatlama açısından bize gayet güzel bir yeşil ışık yakıyor. Çünkü eğer bir şirketin değeri FAVÖK'üne oranla düşüyorsa demek ki bu şirketin fiyatı ucuzdur diyebiliriz. Bunun dışında fiyat kazanç oranına da baktığımız zaman şirketin fiyat kazanç oranı son üç yıllık süreçe baktığımız zaman birazcık artmış gibi görünse de şirketin borçlarını azaltması, gelirlerini stabil bir seviyede tutup kar marjlarını da yavaş yavaş da olsa düzeltebilmesi açıkçası bu fiyat kazanç oranının yükselmesini gayet doğal olarak açıklıyor bize. Ayrıca dünya üzerine de baktığımız zaman sosyopolitik gerginliğin özellikle iki bin yirmi bir yılından itibaren tırmanması bu şirketin bence borsada güvenli bir liman olan hisselerden bir tanesi olarak öne çıkartılmasıyla da bu fiyat kazanç oranlarında beni çok fazla korkutmuyor. Şirketin fiyat defter değeri oranına baktığımız zaman bu da açıkçası bize şirketin değerlemesi hakkında güzel bir bilgi veriyor. Çünkü şirketin sahip olduğu toplam mal varlığına oranla piyasalar şirketi bir nokta yedilik bir oranda değerlemiş durumda ki bu da özellikle mal varlığına ve bu mal varlıklarından çıkartabileceği petrole göre fiyatlanan bir şirket için bence oldukça güzel bir miktar. Çünkü geçtiğimiz yıllara baktığımız zaman da her ne kadar şirketin fiyatı artsa da gelir ve brüt kar marjları artsa da bu fiyat defter değeri oranının iki bin yirmi bir yılından bu yana stabil bir şekilde izlediğini de görmek mümkündür arkadaşlar diyelim. Ve son olarak şirketin sağlık durumuna hep beraber bakalım. Yapay zeka demin de belirttiğim gibi şirketin sağlık durumuna üç puan veriyor. Burada nakit akışı sağlığını ilk olarak incelersek şirketin cari oranının bir nokta bir olduğunu görüyoruz. Şirketin aşağı inip baktığımızda toplam borçlarının FAVÖK bölümünün de yüzde sıfır nokta sekiz olduğunu görmek birçok yatırımcı açısından iç rahatlatıcı bir olay. Çünkü bu size şunu gösteriyor. Chevron eğer geçtiğimiz yılla birebir aynı finansal performansı gösterip aynı FAVÖK'e ulaşabilirse bir yıldan daha az bir sürede bütün bu FAVÖK'ünü, bütün borçlarını kapatabilecek bir şekilde harcayabilir demektir. Yani şirketin gerçekten borçlanarak büyümekle yükümlü olan bir endüstride işlem görmesine rağmen borç seviyesi gayet güzel ve sağlıklı bir durumdadır. Bunun dışında şirketin karlılık sağlığına baktığımız zaman FAVÖK marjının yüzde on dokuz olduğunu görüyoruz. Bu çok yüksek bir marj değil arkadaşlar. Ama unutmayın ki Chevron gibi petrol ve doğalgaz firmaları genellikle sosyopolitik gerginliklerden ve petrolün varil fiyatından çok fazla etkilenmekle zorunlu olduğu için de bu marjların çok yüksek olmadığı bir endüstride işlem gördüğünü de unutmamak gerekiyor. Ama buna karşın şirketin brüt kar marjına baktığımız zaman çok daha yüksek bir oran görüyoruz. Yani şirket operasyonlarını yürütürken birazcık daha bu FAVÖK'ünü arttırabilir. Yani bazı insanları işten çıkarabilir, bazı operasyonel harcamaları kısarak bu FAVÖK marjını arttırabilir. Bunun dışında şirketin fiyat momentumuna baktığımızda üç puan aldığını görüyoruz. Zaten demin de belirttiğim gibi şirket son beş yıllık süreçte fiyatını iki katına çıkarabilmiş durumda. Bu da açıkçası oldukça iyi bir performansı işaret ediyor. Yani yapay zekanın analizine baktığımız zaman Benim de kendi incelemelerimin sonucunda Chevron'a ben olsam ben de üç buçuk ila dört arasında bir puan verirdim. Bunun nedenlerinden bir tanesi de şirketin çok fazla dışarıdaki sosyopolitik gelişmelerden etkilenen bir hisse grafiğine sahip olması ve tabii ki de petrolün fiyatından maalesef şirketin çok iyi bir şekilde yönetilse de çok az borca sahip olsa da hızlı bir şekilde gelirlerinin etkileneceği nedeniyle de bu petrol fiyatlarına olan şirketin bu bağımlılığı benim için çok fazla şirketin bütün portföyü oluşturacak kadar güvenli bir hisse olmadığını ama portföye hem temettü olarak hem de kötü günlerde güzel bir çeşitlendirme aracı olarak oldukça stabil ve değerinin çok altında işlem gören kaliteli bir hisse senedi olarak öne çıkıyor.
Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım yapay zeka destekli bu hisse analizi de hoşunuza gitmiştir. Ancak kanalda her zaman söylediğim gibi lütfen benim kanalda bahsettiğim hiçbir hisseyi bir yatırım tavsiyesi olarak almayın. Çünkü hiçbirimizin yatırım amacıyla hisselerde gördüğü değer birebir aynı olmayacağı için de benim iyi dediğim veya sizin iyi dediğiniz hisseler hepimize uyabilecek hisseler olmayabilir arkadaşlar. Bunun dışında eğer kanalda bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ve eğer InvestingPro'nun yapay zeka destekli platformunda indirimli bir şekilde aboneliğinizi oluşturmak isterseniz de aşağıdaki indirim kodumu kullanarak siz de aboneliğinizi oluşturabilirsiniz. Kanala gösterdiğiniz ilgi için ve destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni Para'da bir başka video ile tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.